De. Evliymiş. Üç tane çocuğu var. Kapı komşusuna aşık oluyor. Bir şeyler yaşanmış aralarında. Kaçıyorlar. Kadın pişman olup geri dönüyor. Kocası da bunu affediyor. Böyle saçma bir şey.
Bakın buraya kadar problem yok. Tüm gün ne izlemiş bize onu anlatıyor. Ama benim annemde izlediği şeyler sanki kendi başına gelmiş gibi anlatma hastalığı var. Hep babamla beni deniyor. Ne yaparsa annemi affederiz. Annemi ne kadar seviyoruz.
Şimdi Yasemin düşün.
Düşünmek istemiyorum dedim ya. Böyle bir şey düşünmek istemiyorum.
Dur da salak. Örnek veriyorum. Şimdi biz babanla evliyik.
Babam dedi evet.
Siz üç kardeşsiniz.
Tamam, hikaye buraya kadar da tutuyor.
Karşı komşu Yaşar abi var ya.
Bakın isim ve konum da veriyor. Ve babam hala dinliyor. Babamı asla anlamıyorum.
Biz birbirimize aşık olmuşuz.
Babam diyor ee?
Bir şeyler yaşandı aramızda.
Kaçtık.
Ama ben pişman oldum.
Geri dönmek istiyorum. Önce babamı deniyor.
Affeder miydin beni İrfan?
Babam gavatsam affederim diyor. Annem bu cevabı olumlu bir cevap olarak algılıyor. Bana dönüyor.
Sen affeder miydin beni Yasemin?
Affetmezdim diyorum.
Niye? Baban affediyor. Sen analığına bak. Çimden düşüp kalktığım seni ne ilgilendiriyor?
Ben affetmezdim. Öyle anne olmaz diyorum.
Rospi de olsa ana anadır ha.
Ve sürekli beni çağırıyor. Sürekli. Hatta evlendikten sonra daha çok. Ve her gittiğimde bana aynı teklifte bulunuyor.
Gel beraber yatalım.
Sürekli benimle yatmak istiyor. Bir ışık alabilir miyim?
Birinin beni oynamasını istiyorum. Beni. Ben onu travmalarından tanırım. Ben onu bulurum. Beni. Biraz daha ışık açın. Işık da mı açmıyorsunuz bu akşam? Biraz ışık açın. Kadınların ışığını söndüremeyeceksiniz diyor. <laughs>